Ya böyle bu aralar e, çılgınca item basmaya başladık. Tabi biraz üzücü, biraz sevindirici. Eğer geçerse arkadaş hevesle oyuna geri dönecek ama yanarsa bırakmayı düşündüğünü söyledi. Umarım bunu basmayı başarabiliriz. Şu gözüküyor mu? Şunu buradan kaldırayım. Gece biraz geç saatteyiz. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Kusura bakmayın eğer beni duyamıyorsanız. Başlayalım. Önce yediyi sekize denemek istiyorum. Bir tane sekiz bastık. Çok güzel. Şimdi yani bir deneme şansımız daha var diyebilirim. Şimdi önemli olan sekizleri dokuza basmamız zaten. Ben önce otuz iki ortalamayı deneyip yakıp sonra da bunu dokuza başarılı olmasını istiyorum. Bum! Olmadı. İkisini yedi yaptık. Birini sekiz yaptık. Ben bu durumu arkadaşa göstereyim. Umarım oyun sonu yapmaz. En azından bir tane sekiz yapmış olduk kritikli olanı. Bakayım ben bunu bir arkadaşa göstereyim. Sonucuna bakalım. Böyle totem yapacaktım ama totem yapmadım. Çünkü bu arada şunu fark ettim. Totem yapınca daha az geçiyor. Son dönemde çok totem yaptım. Yapmamak biraz daha iyi diyebilirim ya. Şimdi bu sefer bu taktiği aldım. Envanterin arka sayfasında bırakıyor, bırakıyorum. Belki o zaman geçer diyorum. Şöyle tak. Bum. Yank yok. <laughs> Yank yokmuş. Çok komik oldu bu. Kaç K yank istiyordu ki? O kadar para vardı benim elimde. Aa. Ha, bir nokta ikiye mi istiyormuş zaten? Bu altıya düştü. Şunu arkadaşımıza geri verelim. Ya dursun. yediyi bir daha sekize deniyorum. iki yediyi yaktık. Bu dokuza geçer şimdi. Hadi. Hadi. Hizalayamamışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üzdü be. Heveslenmiştim bu sefer dokuz olacak diye. Benim itemlerim de böyle geçmiyor ortalaması ne yazık ki. Arkadaşlar selam. Şimdi elimde bir tane art dokuz zodyak yayı var. Bunun efsunlarını değiştirmeyi planlıyorum. Aslında bunu kuşağıma emdirecektim ama artı ikiye kadar on gelince birazcık beni gaza getirdi. Xjogu bunun efsununu bozmalısın. Bunda çok güzel bir buz oranı gelecek ve sen solo hidra keseceksin dedi içimdeki ses ben uyurken. Tabii sonra ben buna efsun atmayı planladım da korktum. O yüzden artılı efsunum var. Onlarla şansımı denemek istiyorum. Şöyle bir kırk on delici istiyorum.
Deliciyi duydu, onu bile tam vermedi ne yazık ki. otuz altı ortalama halimize geri dönüyoruz. Elimde beş adet kaldı. Şöyle bunu birazcık yerinden oynatayım. Eksi üç ortalama beş delici, üç kritik. Hem delici hem kritik geliyor her seferinde. Hadi. Bu sefer de bize düzgün bir şey, yüzümüzü güldür. Gene delici. Tamam, deliciyi tutturduk. Şuna kırk ortalama ver bize, anlaşalım. Hadi. kırk ortalama on delici. Oyun beni dinliyor abi. Tam dedim ve üzerine geldi. Ben burada susarım. Ben burada efsun atmayı bırakırım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. on delici üç kritik kırk ortalama yeni yayımız çok güzel oldu. dördü kırk yap dedim. Oyun beni dinledi. Galiba bugün şanslı günümdeyim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar. Bir şey diyeceğim. Ben dedim ben. Ben üç kez tekrarladım ve geldi sonunda. Fatih ekrana bak. Ekrana bak, ekrana, ekrana. Hem de içli kritiği var. Yaya atamam ki, sizinkinin ortalaması yok. Bu ortalaması olanı değiştirmeye kullanalım bunu. Normal efsun atarım. Hani düşürünce de bu şey ya. Bir şey diyeceğim. Konuşamıyorum sevinçten şu anda. Bir şey diyeceğim. Tam bak dedim ki deliciyi tutturduk dört geldi. Hadi bunu kırk yapalım dedim. kırk ortalama on delici geldi. Petiyolla spoiler vereyim dedim. Ben deneyeceğim şu an. Koş beni idraya sokun. <laughs> Çabuk ben de idra girin.
Arkadaşlar biraz sesim kaymış olabilir. Gece aralıksız bir şekilde şan farm yaptık. Ee, pazarda kızıl alev taşı bulamadık. Bulduğumuz seksen M'e koymuştum. Normalde kırk M civarıydı. Biz de on kez denemek istiyoruz. onda bir tanesi geçse, daha doğrusu on iki kez deneyeceğiz. on ikide bir adet geçse zaten seksen M'den daha ucuza gelmiş olacak. Sonuca hep beraber bakalım.
Bir iki istiyorum. on ikide iki. Başarısız. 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 Başarılı. Çok güzel. Başarısız. Başarısız. Hadi başarılı daha ver bana. Hadi. Hadi son anda. Üzdü. Üzdü. on ikide. Arkadaşlar selam. Şimdi biraz önce yayında bir arkadaşımız ruh etkinliğinin ne olduğunu bana sordu. E ben de bunu videoda göster, videoya alıp hem canlı yayında gösterip hem video almaktan daha sağlıklı bir şey olmadığını düşündüm. Çünkü Sancak sunucusunda e, artık Sancak ve Destan'da kalıcı olarak ruh etkinliği olacağı için bilmeyen arkadaşlarımızdan dolayı bunu yapmamın çok e, mantıklı olacağını düşündüm böyle bir videoyu. Öncelikle şuradaki Ahyu'dan bu görevi alıyorsunuz. Benim kayıp tokam diyor. Kestiğiniz slotlardan düşüyor. Şöyle biraz ilerleyelim. Bazı biliyorsunuz bazı, eş, bazı eşya dropları köpeklerden düşmüyor. Şurada deneyelim. Burada ben görevi aldım mı? Evet. Mavi saç bandı. Bir de bunun kırmızısını bulacağız. Yok, kırmızısı yoktu pardon. Ben hep bunu karıştırıyorum biliyor musunuz? Ben bu hatayı her ruh eventinde bu hatayı yapıyorum. Hani iki rengi var ya normalde mavi kırmızı diye. Ben ikisi birden gerekiyor diye sanıyorum her seferinde. Bu mavi saç bandını getiriyorsunuz. Aa, heh. Evet, bize ruh sandukası verdi. Bu ruh sandukası bir saat bir gün boyunca envanterinizde duruyor. Açtığımızda bize rüya ruhu ve gök ruhu veriyor. Ee, bu ruhlar örneğin rüya ruhu bizim normal vuruşlarımızın hasarını arttırır. Dönüşümde ve V S'de işe yaramıyor birazcık daha. Farmlık bir durum. Hani ejderdir, bosslardır, hani metindir. Belki ilk seviyesi için. Metinlerden e, düşüyor. Bazen genel ruh sunucusunda her gün düşmese de normalde kısa süreli ruh eventlerinde her metinden düşebiliyordu. Benim mesela bazı sunucularda ruh parşömeni stoğum var bu şekilde. Ee, bu bunlarla bunu geliştirip son aşamasında normalde ilk seviyesi bir nokta iki hasar arttırırken e, son seviyesi iki buçuk katına çıkartıyor hasarını. Onun dışında gök ruhu var. E, bu gök ruhu da e, skill'lerinizi hasarını arttırıyor. Birazcık garip buluyorum ben bu e, gök ruhunu. Çünkü skill'lerinizin hasarını arttırıp P V P'de hani V S atarken çalışmaması biraz garip bir durum. Hiç anlamamışımdır bu gök ruhunu. Eğer siz bunun sebebini biliyorsanız bana e, YouTube'daki yorumların altına yazarsanız
Çok sevinirim. Bana biraz mantıksız geliyor. Belki mantıklı bir sebebi varsa hep beraber değerlendirmiş oluruz. Böyle bu, bu videomun içerisinde ufak bir şekilde ruhun nasıl çalıştığını yerleştirmeye çalıştım. Artık bu Lycan'ımı sancak birleşiminde görebilirsiniz. Elimde bolca me- metal var. Belki çekilişte birkaç kişiye metal e, kostüm fişi hediye edebilirim e, sancaktan. Ama bunun duyurusunu tabii muhtemelen bundan iki sonraki videoda yapmış oluruz. Gene şöyle bir kayda alayım da ne olur ne olmaz belki videonun içine bir şey yerleştiririz. Böyle hızlıca açalım. Zihin taşı destesi, liderin notu, protein lokması, taş sanatı. otuz M çıktı abi. İki sandık parası çıktı şu anda sırf şuradan. Duygu çantası çöp. Zihin taşı destesi. Kem göz mücevheri. Kötü ruh kovmanın tanesi on beş M miydi? Kem göz. Rastgele sandığı. Gene zarar etmedik ha. Tamı tamına karşılıyor aslında. Gene zarar etmedik bak. Bence zarar yok. Sizce var mı? otuz M şurası abi. on iki M de şurası. dört sandık açtık. on yedi M desek sandıkları. Hesapla. otuz, otuz artı on dört. dört çarpı on yedi desek. altmış. on M civarı bir şey ya. Zarar var. on on iki M civarı bir zararımız var. on M'de canımız sağ olsun yahu. Ne olacak? Selamlar. Hidra gel mi? Alttan yazacağım abi. Hidra partneri aranır diye. Hidra partneri. Abi demin otuz M. otuz M'lik şey çıktı. Ee, Taş Sanatı kitabını otuz M saydım. on beş M tanesi. Şu rastgeleyi de açalım. Şirken çıktı. Balık köpeği. O nasıl isimmiş?
Bu yeni depo şifremeye çalışamadım biliyor musunuz? üç canavar vardı ama beni yani bitirdi. Ya şu kaplan karaciğerinden bir türlü kurtulamıyorum ya. Görevini de bulamadım bunun bir türlü. Şurikeni at. Grena bilekliği at. Kötü ruh dursun. Kötü ruh şamana veririz. Başka tici olan kötü ruh var mı çantamda? Yok. Tamam. Bilgim yok. En çok keyif aldığım karakter.
Şimdi bir arkadaşımıza e, ateş ayakkabısı deniyoruz. Kendi, bu ayakkabı artı yedi, artı yediden e, deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Umarım geçer. Benim ateş ayakkabılarım, zırhlarım yansa da yüzde otuzla birlikte arkadaşınkinin geçmesi çok büyük bir fayda olur ona. Ee, haydi bakalım, şansımı hızlıca deneyeceğim. Totem yapmak istemiyorum ama bir tane zar atacağım ya. Şöyle tek zarımızı atalım. seksen üç çıktı. Hadi başarılı. Ne dedi? Başarısız. Ah be Kavuço, ah be Kavuço. İnsanları çok üzüyorsun be Kavuço. Arkadaşımıza ne yazık ki item geçmedi. Şöyle fazladan kesim örneği vermişti. Onu ona geri götürelim.
Arkadaşlar selam. Ee, son birkaç gündür yayın açamıyorum. Biraz hastayım. Zehirlendim. Ee, o yüzden bu videoyla ne zaman YouTube'a geleceğini bilmiyorum. Silahımı artı üç deneyeyim dedim. Pek oyuna da girdiğim söylenemez. Ee, şunu bir artı üç buz deneyelim. Toplamda yirmi sekiz kez denedik. Ama kayıtlarımda kamera falan olmadığı için burayı videoya koymayayım dedim. Sadece son denememizi koyalım dedim. Ve başarısız. Bilmiyorum artık. Bu silah beni kendinden soğutmaya başladı. Arkadaşlar hani her ne kadar şanssız olsam da bir alet daha çıkarttım. Şimdi bunu deneyeceğim. Yetersiz yank dedi. Ee, ben bir para bulayım. Arkadaşlar selam. Bir buz yazısımız daha vardı. Daha önceden söylediğim gibi, daha doğrusu buz yazı, buzun yazısı vardı. Silahımızı bir daha ekleyeceğiz. Eğer ekleyemezsek bu bizim otuzuncu denememiz olacak toplamda. otuz denemede artı ikiye yani birazcık fazla olur. Benim tahminlerim normalde yirmi sekizde artı iki olmuş. iki tane denedik daha üzerine. Ee,
elliye kadar gider diye düşünüyorum normalde de başarısız verdi. Evet, bizi elliye kadar götürecek bu. Muhtemelen ellinci buzun yazısını harcadığımızda bu silahı artı üç yapabiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ben birkaç tane daha bulmaya çalışayım. Sonuçları size göstereceğim.
Arkadaşlar selam. Ee, bir süredir video atamıyordum. Ee, bu durumdan dolayı birazcık özür dilerim. Şöyle bir Zodyak yayı efsunlamakla başlayalım dedim. Artı kırk gelirse çok güzel olur. on altı geldi. Bir daha on altı geldi. otuz iki mi gelecek şimdi? yirmi bir. otuz ikinin on bir eklenince kırk üç. üç geldi kırk. altı ekle kırk altı. dokuz çıkar otuz yedi. beş ekle kırk iki. altı ekle kırk sekiz. on üç çıkar otuz beş. yedi ekle kırk iki. sekiz ekle elli. Demek ki neymiş? Matematik işe yaramıyormuş. Matematik işe yaramıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Dedim ki eksi artı topla rakamı topla çıkar, topla çıkar, topla çıkar, topla çıkar, topla çıkar yapalım. Belki bir şey olur. Olmadı. Üstü. Kapadım.
Arkadaşlar selam. Şimdi elimde bir tane buz suyu, buz, bir orak var. Buna buz ekleyeceğiz. Konuşamadım bir anda. Şöyle bakalım. altı gelsin, dört gelsin. Ekliyoruz. Başarısız. Ne yazık ki başarılı oldu. Lonca arkadaşlarıma eklemeye devam edeceğim. Bakalım neler olacak. Bir, bir hesabım daha var. Bu videoya bu ikisini de koyalım. Hemen geliyorum. Şöyle şuna bir tane daha buz yazısı ekleyelim. Başarılı oldu. Bakalım kaç ortalama. Aa, çok düşük geldi. Üzücü. Şöyle arkadaşımıza geri verelim bunu. Ne yazık ki düşük bir beceri geldi.